Bilgisayarda yarım saatten fazla oyun oynamak yok.
Tamam.
Kontrole geleceğim ona göre.
Ay, affedersin.
Ne oldu?
Hiç, konuşacaktım sonra gelirim.
Dışarı çıkalım demeyeceksen gel.
Süleyman efendileri söyleyecektim.
Ne olmuş hazretlere?
Evlilik yıl dönümlerini kutluyorlar aşağıda. Bana haber vermemişler. Düşünebiliyor musun bana?
Niye, mecburlar mı?
Değiller. Ama beklerdim yani. Bilmiyorum, çok kırıldım.
Dert ettiğin şeye bak, geç bunları, boş ver.
Bugün sergide ne oldu bilmiyorsun. Matmazel eski sevgilisiyle karşılaştı.
Matmazel'in sevgilisi mi varmış? <laughs> İnanmam.
Çok eski. Ta bizde çalışmaya başlamadan evvelmiş. Yazık, adam ihanet etmiş, ayrılmışlar.
Klasik hikaye.
Çok acı ama. Paris'e gitmiş bir ara. Erken dönünce başka biriyle yakalamış.
Acı ama gerçekten çok bilindik bir durum. Bak bana. Yani tek senin Matmazel'in başına gelen bir şey değil.
Ne kadar duyarsızsın.
Aa, abartma Nihal. Herkesin başına gelebilecek bir durum bu.
Ne yani, normal mi?
Evet.
Erkek olduğun için aldatmayı normal karşılıyorsun değil mi? Sen de yapıyorsun çünkü.
Erkek ya da kadın olmakla ne ilgisi var bunun? İnsan olmakla ilgili. İnsan hata yapar. Aldatır, aldatılır. Her şey olur hayatta. İnsanın başına her şey gelir. Kimseye fazla güvenmeyeceksin. Kendine bile. Hazırlıklı olacaksın hayatta. Gelecek darbelere karşı gardını hep alacaksın. Yoksa çok canın yanar. Çok. Amcamlar yarın mı dönüyor?
Pazartesi sabah. Akşam da peykerler gelecekmiş. Babam bebeğin şerefine davet etmiş. Hediyesini verecekmiş.
Giyineceğim.
Bak ne diyeceğim. Güzel bir film seçeyim, izleyelim mi?
Hı hı.
Yarın da kahvaltıdan sonra çıkalım. Caddede dolaşalım biraz. Ne dersin?
Ne ısmarlayacağına bağlı.
Ne istersen. Kahve, yemek.
Tamam. Çık şimdi, giyinip geliyorum.